Herkese selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefacıklar getirdiniz. Bugün Türkiye'nin en iyi hareketlerini izliyoruz. Abi niye nefes nefese, acaba ölecek miyim lan?
Yok bir şey yok, yok yok, hayır hayır.
Oğlum benim bu damar niye bu ışık vurunca çok çıkıyor ya? Çok da damarlı değildir normalde.
Oha, ne diyor?
Arkadaşlar şu videoya beğeni atıyorsunuz ya, videomuz etkileşimi yükseliyor. Çok teşekkür ederim o videoyu beğenenlere. Abi lütfen yorumlara videoyu beğendim yazarsınız, ayrı şekilde mutlu olurum. Videoları gerçekten 6 saat editliyorum. Günlük 6 saat vaktimi alıyor bir video editlemek.
Ağlama hadi oyna.
Neyse videomuza geçelim abi. Çok teşekkür ederim. Şimdi ilk videomuz Abdülkadir Mutlu. Herkes mutlu, bir biz mutlu değiliz ama.
I don't care what happens to me.
Ha, şöyle arkadaşımız vardı da onu bıraktık mı be? Şöyle bir arkadaşımız abi, böyle pireniz varsa yorumu etiketleyin ya. Şöyle bir pire var mı? Gözünün yağını yiyeyim ya. Oğlum sen ne kadar güzel bakıyorsun gözlerin. Sonraki videom Mesut Özçatal. Ben tek Mesut bilirim, o da Özil. Ananı avradını koyduğu müziğe bak. <laughs> Sanarsın Fatih Muharebesi'ne giriyor. Oo, çok güzel, çok seri oynamışsın Mesut. Ya bir tek otoskill sezdim ama otoskill de değil gibi de. Yani böyle oluyor, bir de böyle oluyor. He? Sonraki video Kerim Tuna.
You up, drink you up, drink from
Ananı satayım. Ne? Aile mi dedin? Doktor Eto.
my cup with
<laughs> Bak bu adamın ismi bana gerçekten korku verdi. İsmi Doktor Eto ve aynı anda Johnson oynuyor. Ben bu saçımı niye ibne gibi şey yapıyorum şöyle.
lay me down.
Make me down. Oo, komboya bak.
Just call my
Of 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 of.
Arkadan vurdu.
Gelsin paralar. Unutma ben senin YouTuber'ınım.
'Cause you know this sound in the middle.
Oy! Çok iyiydi bu. Bu çok iyiydi işte. Hem montaj hem şey. Harikasın. Sonra ama bu müzik olmamış. Oraya sonraki video Burak Yılmaz.
Dibidi dop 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 yes yes.
İyisin işte, arkadaşlık, dostluk demektir. Bu Mobile Legends böyle bir oyun. Hem dostluğu, hem kardeşliği, hem kalleşliği, ibneliği, hesap hırsız, her şeyi öğreten bir oyun bu. İşte bu yüzden oynayacaksın. Güzel kardeşim, videoyu beğendin mi? Sonraki video Bay İsmail. Ananı satayım, isme bak. Hep Gusyon görüyoruz. He öyle diyorsun. Oy çok iyiymiş lan bu. Oy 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 oy. Sanki ilk defa görüyormuşum aşkım, ilk defa görüyorum hesabı. Oy! Harikasın lan sen. Nesin lan? Sonraki video Muhammed Nur. Aynen, ilk milyon farmı geldiğinde X birliğiydi. Göremezsin. Anladın? Güzel montaj, güzel montaj. Bunun montajına puan veririm. Bunun montajına veririm ben. Veririm abi. Verici bir kanalız.
Abi ne gerizekalı bir durum.
Sonraki video Berkay Kandemir.
Bir düşmanı katlettin. Düşman kendini aştı.
Çok affedersin ama bunu gerçekten Berkaycığım üstüne alınma veya alın. Ama bunu söylemezsem içim rahat etmez. Bir yemediğin gerçekten o kaldı yani oğlum, bu ne lan? Ayıp lan size. Utanın lan Raiden Mr. Gold. Utanın lan. Ayıp değil mi lan? Sonraki video Arda Sesen. <laughs> Sorry. Ben sonu bence daha iyiydi. Zaten falan filan dersin, ha şey yaparsın, anladın abi falan. Sonraki video Alihan Küçük Kılavuz. <laughs> Küçük Kılavuz ne? Kusura bakma kardeşim, çok özür diliyorum. Ha. Doğmamış adamı kesmiş. Ölünde dirinde demek bu. Aynen. Aynen kardeşim. 5x. Vahşi. Sonraki video Ronaldinho. Ananı satayım, Ronaldinho bile bize video gönderiyor. İşte bu.
He, öyle diyorsun falan filan. He, orada moru hazırladın. İçeri gireceksin değil mi? Mor sarı ultisiyle. Corleone ne bekliyor orada? Why always me girdi, tek attı. Hocam neler oluyor hocam? Güzel oyun. Nice oyun ve 40'a 40 dakika 22 bak. Altını çizmek istiyorum. Altını çizmek istiyorum. 40'a 40. 21 20. Süre. Bak bunlar önemli noktalar arkadaşlar. Güzel oyun kardeşim. Seni tebrik ediyorum. Bir ara hatırlat. Yaz bana Instagram'dan. Sonraki video Onur Şahin. Ben de Serçe.
Biraz gırgır şamata olsun dedim ya.
Sonraki video Barış Talay. Beatrix diyorsun. Düz vuruş diyorsun. Oğlum ne can yeniledin lan. Dodge! Sniper. Düz vuruş W. Düz vuruş W yapacaktın. Güzel. Nice. Uf. Kesin onu da kesin. Güzel oyun. Ya burada bir tık Franco bir tek mal <laughs> falan desem ayıp olur lan çocuğa. Olsun, deneyim işte, deneyim. Her zaman az canlı adam bırakılmaz. Sonraki video Göktürk Kaya. Bu nasıl kurt ama? Bu ne oğlum? Böyle kurt mu olur?
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yap.
Oğlum çok güzel oynamış ha. Oğlum çok iyi vuruyor ya. Bir de full, bütün herkes full eşya. Dakika 17 çok iyi oyun. Çok iyi oyun. Çok güzel almışsın ağzına. Ya ısırmışsın anlamında ağzına. Sonraki video Batuhan Tosun, bunu okuyan okusun. Aşk Ketçum. İnanılmaz bir nick. Nick'ten kazandı bu arada. Uf. Of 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 of. Bakamam ben buna. Yok ben bununla oynamam ya. Oğlum çok iyi. Kaç kişi çekiyorsun? Arkadan Xavier'ler, ultiler, multiler. Muazzam oyun bu arada. Muazzam bir oyun. Belki kendisini feda etti ama helal olsun, büyük adamsın reis. Büyük adamsın. Fenerbahçe'nin başına getirsek şampiyon olur. Sonraki video Hüseyin Uzun.
Okay.
A few moments later.
What?
Bruh. Bacon burger.
You what? Hurry up, hurry up, hurry up! I'm hurrying, I'm hurrying. Come on, kill me, I'm here! Oh shit, not good.
Retreat! Retreat!
Babaannemin kurgu değil dediği sahne bu. Buna kurgu demeyenin gözünü